Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Şöyle çayın yanına çıtır çıtır pratik e, gofret tarzında bir kurabiyeler yapacağız. Börekler yapacağız. Çıtır börekler yapacağız. E, bunun için böyle baklavalık yufkalara ihtiyacımız var ve erimiş tereyağı kullanacağız aralarına. dört kat baklavalık yufkayı aralarına tereyağı sürerek e, üst üste koyuyoruz ve daha sonra üzerine E, sade tahin helvası koyacağız. İlk rulomuzu sade tahin helvası ile yapacağız. Kakaolu ile yapmanızı tavsiye etmem çünkü pişince yanık yanık oluyor. O yüzden sade tahin helvası kullandım ben. Üzerine böyle rendeler gibi ve çok yığmadan, çok fazla koymadan e, hafif serperek yapacağız. Biraz böyle bu baklavalık yufkamız tatlansın yeterli. Ve daha sonra da e, güzelce sıkı sıkı rulolar halinde saracağız. Aralarına tereyağı sürmemiz gerçekten önemli. Hem yufkaları birbirine yapıştırıyor hem de böyle lezzetli ve çıtır çıtır bir hava veriyor. Gördüğünüz gibi elimde sade tahin helvam var. Şöyle bıçakla kazıttırarak üzerine siz rendeleyebilirsiniz. Biraz ekledim. Sona gelecek kısımlara koymayın ki oralardan ak- akmasın. Daha sonra da benim böyle bir e, burma baklava oklam var. En ince oklava. Onunla birlikte daha düzgün ve bir seferde kolayca oluyor. Siz elinizle de yine sıkı sıkı da sarabilirsiniz. Ve bıçakla keseceğiz. Verev verev şeklinde kestim. Siz düz şeklinde de kes, düz bir şekilde de kesebilirsiniz. Verev şeklinde kestiğim e, minik tatlı böreklerimi, börekçiklerimi yağlı kağıt serilmiş tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. İkinci rulomuz için yine tekrar aralarını tereyağla yağlayarak dört kat boyunca yufkayı seriyorum. Ve şimdi içine tahin süreceğim. Normal sürülebilir tahini yine bu fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Şeker ve ceviz e, kırıntıları atacağım içine. Sadece tahinli de yapabilirsiniz ama inanın bana cevizli çok muhteşem oluyor. Hatta ben bunların içinde en fazla bu tahinli cevizliyi sevdiğimi söyleyebilirim. Hatta bazı marketlerde bunu hazır da satıyorlar. Bim gibi marketlerde gördüm. Ee, Bunun hazırını da satıyorlar. Ama bu şekilde evinizde, evinizin hijyeninde yaptığınız zaman gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. İçindeki yağı bilirsiniz en azından. Tereyağıyla yapıyoruz bugün. Ve bildiğiniz marka tahinle yapıyoruz. Ayrıca susam yağının çok da fazla faydası var insanın vücuduna. Mutlaka bu şifa kaynağı küçük tatlı börekçikleri deneyin derim. Gördüğünüz gibi biraz tahini sürdüm ve üzerine şeker ve ceviz attırıyorum. İstediğiniz kadar ceviz serpebilirsiniz. Daha fazla ceviz de hak ediyormuş bence. Yine aynı şekilde rulo yapacağım. Yine verev verev keseceğim bunu da. Üçüncü yufkamıza da geçiyoruz böylece. Tekrar aynı şekilde aralarını yağladığım baklava yufkasını dört kat, dört kat serdiğim baklava yufkasını. Şimdi küçük bir kase alıyorum. İçine iki kaşık kadar tereyağı ve bir kaşık da bu kahvaltılık çikolatalardan e, kullanacağım. Bunu yine üzerine fırça yardımıyla e, çikolatayı sereceğim. E, güzelce süreceğim. Daha sonra da arasında damla çikolata e, serpeceğim ve tekrar rulo yapacağım. Damla çikolata ser, serpmeyebilirsiniz. Sadece bu şekilde de yapabilirsiniz. Arasına ceviz de e, serpebilirsiniz. Şeker de serpebilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel. Bunlar benim kafamdan uydurduğum e, tarifler. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biraz böyle kahverengi yanık gibi gözükse de çikolatanın kendi öz rengi bu. E, pişince çok güzel oluyorlar. Değişik değişik tatlarda farklı farklı e, börekçikler oluyor. Bakın bu şekilde sıkı sıkı seriyorum, sarıyorum. E, oklavamdan çıkartıp şimdi bunları verev kestim ve tepsime diziyorum. Üzerine yine erimiş tereyağı ilave ediyorum. yüz seksen derecede turbo ayarında çok fazla pişirmeyin, çok fazla kızartmayın. E, kızardığını gördüğünüz zaman alın. Bakın bu şekilde kabarıyorlar. Ve şunlar gördüğünüz gibi kahverengi olanlar çikolatalı. Bunlar tahinli cevizli. Ve sadece tahin helvalı olanlar var. Şimdi üzerine bunların pudra şekeri serpeceğim ve çıtır çıtır çayınızın yanında ya da herhangi bir hamur işi beş çayı da olabilir bu. Tüketebilirsiniz. Gerçekten enfes oluyorlar. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.